Selçuklu devrinden başlamış yani burası. Tarihi mezarlık kümbet bu. Mahmud Paşa türbe olarak, tarihi türbe olarak inşa etmiştir. Bir rivayete göre diyor ustanın başını kesiyor ki bir tane kümbet bunun gibi daha yapmasın. Ruslar bu memleketi istila ettiği zaman kümbete gelmişler. Tarihi türbe olduğunu anlamışlar. Onlar da üç tane top. Dedem diyor top kurdular buraya, top attılar, top sökemedi. Çünkü taşların arasına harç yerine kurşun eritmiş dökülmüş. Sökme imkanı bulamadığı için orada yerleştiler. Onlar çektikten sonra yine türbe tabi hala devam etti. Kale ilçenin sağında. Suyun ağzında bir dere akıyor iki taraflı. Büyük bir dere. İşte o kale de burayla irtibatlıymış. Fakat Ruslar buraya geldiği zaman çoğunu yakmışlar, yakmışlar falan. Ondan sonra millet taşlarını söktü getirdi. Tarihi taşlar kendi evlerine ev yaptı, yıkıldılar. O kale şimdi ancak kalıntıları kalıyor şu an için.